Bizim için bu programı hazırlayan, emeğe geçen tüm canlara ayrıca teşekkür ediyorum. Ben henüz yeni yeni sahneye, mikrofona alışmak üzereyim. Ben seksen beşte şiir yazıyordum. doksan üçte küstüm şiire, bazı engeller çıktı. iki bin yirmi ikide yeniden başladım. Şiirlerim çiçek açtı yeniden. Çiçek Açan Şiirler kitabımı çıkardım. Bugün biraz hazırlıksız geldim, rahatsızdım. Eski şiirlerimden bir tane takdim edeceğim. Kadınlarımız ezildi. Ben ezilenlerden biriyim. Eşim yirmi bir yıl Almanya'da yaşadı. Ben annesiyle babasıyla kölelik hayatı yaşadım. O esaret zincirini sonunda kırdım. Bugün buradaysam, ben bugün buradaysam gerçekten kendi çabalarımla geldim. Bir ozan arkadaşım bana bir şiir yazmıştı, ona nazire yazdım. Karşılıklı okumayacağım, sadece kendi şiirimi okuyacağım. Dünya bir de beni görsün. Kalkacağım ben ayağa. Dünya bir de beni görsün. Ben hep uydum yeni çağa. Dünya bir de beni görsün. Susmaz asla benim sazım. Gönlüm güneş, yok ayazım. Halk için susmaz avazım. Dünya bir de beni görsün. Bütün barikatı yıktım. Umut meşalesi yaktım. Kurtuluştur benim ahtım. Dünya bir de beni görsün. Pası kiri pak eyledim. Kavga değil barış derim. Sanma ki boyun eğerim. Dünya bir de beni görsün. Şafaklar bize sökecek. Zalimler boyun bükecek. Umutlar solmasın ancak. Dünya bir de beni görsün. Çınarın açıktır sözü, kem bakana bakmaz gözü. Pir yoluna bağlı özü, dünya bir de beni görsün.